Sizce insanın insandan başka satranç oynayacak arkadaşı var mıdır? Evet, bir gün evde boş boş oturuyorum ve aklıma böyle bir soru geldi. Çünkü okuduğum bazı kitaplarda ve izlediğim bazı filmlerde sürekli insanın kendisinden başka bir satranç arkadaşı araması anlatılıyordu. Bu nasıl böyle oluyor diye soracak olursanız videoyu sonuna kadar izlerseniz eminim çok güzel bilgiler edineceğinizden şüpheniz olmasın. Bu videoyu izleyenlerden henüz kanala abone olmamış arkadaşlar varsa lütfen kanala abone olurlarsa çok sevinirim. Bu videoya da beğeni atmadan geçmezseniz beni mutlu edersiniz. Bu video bugüne kadar yaptığım videolardan biraz daha farklı bir video arkadaşlar. Bunu zaten birazdan siz de izlemeye devam ederseniz anlayacaksınız. Öncelikle şunu söyleyeyim, neden satranç diye bir konu seçtim. Çünkü bir de şöyle bir şey söyleyeyim, ben satranç oynamayı da o kadar bilmem yani. Sadece bunun hani zihinsel ve bu hamleleri, saldırı savunma hamlelerinin o anda insanın beyninden geçen hamlelerle karşılaştırılmasını çok seviyorum. Yani kitaplarda ve filmlerde bunu görmeyi seviyorum. Mesela satranç oyunu milattan önce iki binli yıllardan beri geldiği söyleniyor. Yani Mısır piramitlerinin kabartmalarında var deniyor. Böyle bilgiler gördüm. Bir de milattan önce altıncı yüzyılda Hindistan'da çıktığı söyleniyor bu resmi bilgilere göre. Ama tabii ki benim aradığım bu değil. Yani insanın satranç ile varoluşu arama mücadelesini anlatmaya çalışacağım bu videoda size. İlk önce bir kitaptan başlamak istiyorum bu konuya. Zaten ilerleyişten siz de nasıl bir video olduğunu anlayacaksınız bunun. Bana okuma alışkanlığını kazandıran yazarlardan biri olan Stefan Zweig'in Satranç adlı kitabında bin dokuz yüz kırk üç yılında yayımlanmıştır bu arada. Tarihleri de böyle aklınızda bir tutmanızı tavsiye ederim. İleride anlayacaksınız yine. Bu kitapta aslında iki tane insanın, iki tane satranç oyuncusunun aklından geçen zihinsel hamlelerin ve psikolojilerinin nasıl etkilendiğini bir satranç oyunu üzerinden görüyoruz aslında. Fakat burada benim anlatmak ve odaklanmak istediğim konu olay örgüsündense bir satranç oyunu üzerinden iki insanın hayatına, iki insanın düşüncelerine tanıklık ediyor oluşumuz. Mesela Czentovic hayatı boyunca satrança gönül vermiş bir isimken Doktor B öyle değil. Yani sürekli böyle ezberci bir şekilde devam ediyor ve her oyunu yeni bir oyun gibi gören Czentovic yerine sürekli böyle kendi aklındaki şeyleri oraya yansıtıyor Doktor B. O yüzden iki tane oyuncunun da farklı saldırı ve savunma taktikleri olduğunu söyleyebilirim. Satranç kitabındaki bu iki karakterin en önemli ayrımlarından, tezatlıklarından bir tanesi de Czentovic adlı karakterin, yani her oyunu yeni bir oyun gibi oynayan karakterin bu satranç oyununu para, ün, iktidar amacıyla oynamasına rağmen Doktor B'nin, yani oradaki doktorun kendi ihtiyaçlarını, yani kendi hiçliğini örtmek veya onu karşılamak için, onu kapatmak için oynaması. Yani Czentovic tamamen kendi egosunu, kendi totaliterliğini geliştirmek için oynarken Doktor B daha çok kendini tanımak ve kendi hiçliğini anlamlandırabilmek için oynuyor. Tam da bu konuda Dostoyevski'nin Yer Altından Notlar kitabının otuz altıncı sayfasında çok güzel bir alıntı var. Bu konuyla birlikte satranç kitabının olayını tamamlayacağım.
otuz altıncı sayfada demiş ki Dostoyevski, insan hercai, bir dalda durmaz bir yaratıktır ve belki de satranç oyuncuları gibi gayeyi değil gayeye giden yolu sever demiş Dostoyevski. Ben burada arkadaşlar Çentoviç'i daha çok sonuç odaklı bir satranç oyuncusu olarak görürken Doktor B'nin karakterini süreç ve gidiş yolu olarak görüyorum. Yani gayeye giden yolu seviyor olarak görüyorum. E, kazanmak, kaybetmek farklı şeyler fakat e, Tolstoy'un da dediği gibi zevk gerçeği bulmakta değil, zevk gerçeği aramaktadır arkadaşlar. O yüzden insan versus insan karşılaşmasını Stefan Zweig üzerinden böyle anlatabilirim size. İnsanın her konuda evrimleşmesi gibi insanın insandan başka satranç oynayacak arkadaşları bulma konusunda da evrimleşmesini söyleyebilirim. İlk karşılaşmada insan versus insandan bahsettiysem şimdi de insan ve ölüm karşılaşmasından bahsedeceğim arkadaşlar. Yani ölüm de aslında bizim bir satranç arkadaşımız olabilir. Çünkü bin dokuz yüz elli yedide yayımlanan Ingmar Bergman'ın yedinci Mühür adlı filminde insan aslında ölümle satranç oynadığının farkına varıyor arkadaşlar. E, bu filmdeki Blok, yani oradaki insan ölüme soruyor, satranç oynuyorsun değil mi diyor. Ölüm de böyle bakıyor, nasıl bildin diyor. Sonra Blok da tekrar diyor ki nasıl mı diyor, işte resimlerden, dinlediğim şarkılardan diyor. Ölüm de ondan sonra diyor aslında usta bir oyuncuyumdur diyor. Buradan anlıyoruz ki aslında bize ölüm bilincini katan, ölümü hatırlama olayını bize katan bizim dinlediğimiz şarkılar, müzisyenler, sanatçılar, okuduğumuz kitaplar bizi ölüm bilincinde ve bir gün bu varlığımızın bu dünyadan soyutlanacağı bilincini katıyor aslında. Bergman'ın bu yedinci Mühür filminde de aslında bütün o saniyelerde ölümün bizi takip etmesi ve ölümle oynadığımız bir satranç mücadelesindeki varoluş arama olayı var diyebilirim size. Yani bu konuda küçük bir ekleme daha yapayım. Ölümün hamlelerine karşılık bizim hamlelerimiz vardır ve mesela benim bir kitap okumam da ölüme karşı bir hamlemdir, bir satranç piyonudur ya da bir vezirdir. Çünkü ben çok iyi bir nitelikli bir kitap okuyup kendimi olgunlaştırdığımı hissedersem ölüme karşı, yani ölüm korkusuna karşı böyle kendim için güzel bir koz elde etmiş olurum ve belki bir rok yapmış olurum. Ölümün de tabii hiçbir zaman hamleleri tükenmez çünkü Yusuf Atılgan'ın da Anayurt Oteli kitabında dediği gibi değişmeyen tek gerçeklik ve kesinlik vardır arkadaşlar, o da ölümdür. Şimdi zaman içinde insanın evrimleşmesinden bahsetmiştim ya, ilk başta insanın insanla karşılaşmasından bahsetmiştim. Sonra insan ve ölüm oldu. Yani şimdi biraz olaylar değişmeye başladı. Şimdi ise arkadaşlar insan yapay zeka ile olan karşılaşmasından bahsedeceğim. E, gördüğünüz gibi böyle artık insanın satranç oynayacak arkadaşları sürekli değişiyor ve evrimleşiyor. Mesela ilk aşamada sadece bir kendimden bir türle mücadele yaparken sonrası, sonraki aşamada ölümle mücadele yaptığımı fark ettim. Ondan sonra ölümsüzlüğü yenmek, yani yapay zekayı üretince insan aslında ölümsüzlüğü bir bakıma başka dolaylı bir yoldan yenmiş oldu. Tabii ki de insan ölümlü bir varlıktır ve her nefis tabii ki de ölümü tadacaktır.
Fakat yapay zeka insanın ürettiği bir şey olduğu için o ne zaman onu öldürürse o zaman ölecektir. Yani yapay zekanın tanrısı insandır diyebiliriz böyle farklı bir yolla. Şimdi tam da bu konuda bin dokuz yüz altmış sekiz yılında ortaya çıkan Kubrick'in iki bin bir Bir Uzay Destanı filminden bahsedeceğim arkadaşlar kısaca. Bunu da şu yüzden söylüyorum, aslında insan yaptığı bu bütün satranç oyunlarında kendi potansiyellerini ve kendi varoluş mücadelesini aramak için yapıyor bütün bu ürünlerde. Ve buradaki astronot Frank ile HAL dokuz bin adındaki yapay zekanın satranç oyununda bu oyun sadece hani bir spoiler da değil yani bu sadece filmden, filmin içinden filmle alakasız bir şekilde bir kesit yani bu. üç saatlik bir filmde bu e, satranç oyunu bir dakikadan bile az olacak şekilde var. Ve Kubrick'in de bunu boşuna yaptığını düşünmüyorum. Çünkü e, bu satranç oyununda e, HAL dokuz bin e, insanı yeniyor ve insan da orada haklısın galiba, çekiliyorum gibisinden bir cümle ortaya atıyor. Acaba insanın bu kendi ürettiği şeyle, şeye karşı bir e, serzenişi miydi ve bu yenilgiyi kabullenmesi miydi diye düşünmüyor değilim. Çünkü işte insan gerek böyle ölümle yaptığı satrançta kaybediyor. İnsan kendi türünden yaptığı satrançta da kaybediyor. İnsan yapay zeka ile bile yaptığı satrançta kaybediyorsa insanın aklındaki bu duyguların, mantık oyunlarının, işte bütün aklımızdan geçen bu düşünce bulamaçlarının, varoluş mücadelesinin birbirleriyle satranç mücadelesi yapması da yenilgilerle ve mağlubiyetlerle birlikte geliyor diye düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden Frank'in orada HAL dokuz bin adlı yapay zekaya yenilmesi belki de insanın artık yerini yavaş yavaş yapay zekaya ve veya yeni bir evrimleşmiş insana bırakması olarak da yorumlanabilir belki. İnsanın yapay zekayla karşılaşması sadece bu filmden ibaret değil. Dünyanın en iyi satranç oyuncularından biri olan Garry Kasparov ile Deep Blue adında bir yapay zeka da karşılaşmış arkadaşlar doksan altı yılında. Kasparov Deep Blue'yu ilk karşılaşmalarda yenmiş fakat bir yıl sonra doksan yedi yılında I B M daha gelişmiş bir e, yapay zeka satranç oyuncusu olan Deeper Blue adında bir e, ürün tasarlamış, yani satranç oyuncusu tasarlamış ve orada Deeper Blue Kasparov'u yenmiş. Biraz bu şaibeli bir mücadeleymiş bu arada, müdahale falan oldu denmiş. Ama resmi sonuç yapay zekanın insanı yendiği yönünde arkadaşlar. Ve burada odaklanmak istediğim nokta bu Deep Blue adındaki yapay zekanın tam olarak doktor B gibi ezberden oynaması. Zaten belki de bu yüzden böyle bir sonuç oluyor ilk, ilk aşamada. Fakat sonraki aşamada Deeper Blue gelince e, satranç kitabını okuyanlar beni anlayacaktır. Czentovic gibi bir aşamaya geçiyor ve o kadar çok işlem yapıp her oyunu yeni bir oyunmuş gibi gören bir motor var ki o yüzden Kasparov'un Deeper Blue'ya yenilmesi bir sonraki aşamada bahsedeceğim şeyden dolayı normal gibi olsa gerek arkadaşlar. Şimdi eğer videoyu başından beri hala izlemeye devam eden arkadaşlarımız varsa bu kronolojik tarihleri biraz takip ettiyseniz ortaya şöyle bir durum çıkıyor şimdi. bin dokuz yüz kırk üçte insanın insanla olan satranç mücadelesinden bahsettim. bin dokuz yüz elli yedi yılında insan, insanın ölümle olan satranç mücadelesinden bahsettim.
bin dokuz yüz altmış sekiz yılında insanın yapay zeka ile satranç mücadelesinden bahsettim. Yine aynı şekilde doksan altı ve doksan yedi yılında da var bu. Ve insanın sürekli tarih boyunca satranç oynadığı arkadaşlarının değiştiğini fark etmişsinizdir. Fakat bu noktada insan tarihten silinmeye başlıyor. Çünkü iki bin on yedi yılında yapay zekanın bir yapay zeka ile satranç mücadelesi yaptığını görebiliyoruz. Ve sanırım yani şu an benim araştırmalarım neticesinde söylüyorum, satranç oyununun tarihsel gelişiminde şu an geldiğimiz en son nokta bu olsa gerek. iki bin on yedi yılında Google'ın tasarladığı AlphaZero ile bir iki bin on altı yılı şampiyonu olan Stockfish sekiz adındaki yine bir yapay zeka satranç mücadelesi yapıyor. İşin ilginci, Stockfish adındaki bu yapay zeka saniyede daha çok işlem yapabiliyor olmasına rağmen ve AlphaZero seksen bin işlem yapabiliyor olmasına rağmen Google'ın AlphaZero yapay zekası sürekli yeniyor şeyi, Stockfish'i. Peki bu neden diye soracak olursanız şöyle bir nokta var arkadaşlar. Bu noktayı biraz kendi yorumumu da katmadan önce Harari'nin zaten yirmi birinci yüzyıl için yirmi bir ders kitabında AlphaZero'nun satrancı insanlardan değil kendi kendine öğrendiği için Stockfish'i yendiğinden bahsedilmiş. Yani yine bir insan olayı içerisinde var bu ama Stockfish insanlardan öğrendi. Ama AlphaZero insanlardan değil kendi kendine bu oyun taktiğini yarattı. Yani ben şurada kendi dokunuşumu yapmak istiyorum. Demin demiştim yani Stefan Zweig'in satranç kitabı diye. Orada gördüğümüz Czentovic her oyuna yeni bir oyunmuş gibi bakarken Doktor B de sanki böyle kendi kendine insan, başka insanlardan değil de bu kendisini tanımak için bir satranç öğrenmişti ya. İşte ben bu Google'ın AlphaZero yapay zekasını da Czentovic artı Doktor B olarak görüyorum ve iki karakterin de en iyi özelliklerini alıp bu şekilde yapay zekanın satranç şampiyonu olduğunu düşünüyorum. E zaten size şöyle iki tane daha, iki tane de Harari'den alıntı okuyup bu konuyu noktalamayı planlıyorum arkadaşlar. Yani şunu aklınıza koymanızı tavsiye ederim. Ben ilk aşamada insan versus insandan bahsediyorken böyle yetmiş yıl içerisinde yapay zeka versus yapay zekaya geçtik. Yani karşılaştırmalar yetmiş yılda ne kadar fazla değişiyor gördüğünüz gibi. Ve Harari'nin bu yirminci yüzyıl için yirmi bir ders kitabının yüz yirmi dördüncü sayfasında şöyle güzel bir soru soruyor Harari. Peki ya AlphaZero bildiğimiz satranç oyununu bırakıp nükleer satranç oynamaya başladığında ne olacak diye sormuş Harari. Bence çok mantıklı bir soru çünkü Harari'ye göre şu an yapay zekanın kendi bilincini oluşturması imkansız bir şey. Yani bu kitabında da öyle diyor. Çünkü onları biz yaratıyoruz, biz üretiyoruz ve onlara da kodlamayla, programlamayla birlikte onları biz yönetiyoruz ve bir gün kötü niyetli bir iktidar, kötü niyetli herhangi bir siyasi erk gelince acaba bu yapay zekalar kötüye kullanılınca ne olacak diye soruyor aslında Harari. Ve bir alıntı da yüz yetmişinci sayfadan gelecek arkadaşlar size ve bununla birlikte bu videoyu tamamlayacağım.
Harari burada demiş ki dünya bir satranç tahtasından çok daha karmaşık ve insan aklı bu karmaşık yapıyı gerçekten anlamaya muktedir değil. Belki de o yüzden insan kendi türünden başka satranç oynayacak arkadaşlar arıyor arkadaşlar. Arkadaşlar arıyor arkadaşlar. Böyle ilginç bir şey oldu. O yüzden ne kadar siz kendi arkadaşlarınızla satranç oynuyor olsanız da gerek Ingmar Bergman'ın yedinci Mühür filmindeki ölümle satrancımızı da düşünün. Gerekse de insanın yapay zeka ile olan satranç mücadelesini düşünüp insanın artık bu tarihsel sahneden, yani bu içinde bulunduğumuz oyun sahnesinden yavaş yavaş çekilişini de düşünün. Sonrasında zaten yapay zekanın yapay zeka ile olan mücadelesinden olayın nereden nereye gittiği konusunda bir fikir elde edinebilirsiniz diye düşünüyorum. Videoyu buraya kadar izleyen arkadaşlar varsa teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın ve satranç oynayacak arkadaşlarınız olsun. Görüşmek üzere.